Neden mi böyle? Onlar öyle istedi. Benim de sevdiğim var, şimdi görsem tanır mıyım ki? İşten atarlar mı? Sövsem utanır mıyım? Bu iktidara rest adım Ulaş, ne yani sanık mıyım? Bu gece eski bir otelde yine yalnızım. Yüzüm gözümde kirpas içinde bir miktar hastayım. Yeni bir kitap aldım, türü dönemsel biyografi. Genç bir devrimciymiş adı Deniz Gezmiş. Yok, inanmam artık. Ne anlatsan yalan, ne üretsen talan, ne türetsem adamların güdümlü sanki hikayem kasıtlı çarpıtıldı. Acun Bey kutum büyük diyen kadından hayli soğudum. Bak, yoruldum artık, sınıfta kaldı insanoğlu hep çıkar ilişkiler, vıcık vıcık sperm içinde sevgiler, ben onların dışında kaldım. Dedim ya ay balam, onlar öyle istedi. Ben, ben bu gibi, bu gibi, o gibi, o gibi olamadım ama yine büyüdüm, büyüdüm. Bulamadım ama yürüdüm, hepsini onlar istediler. Ben, ben bu gibi, bu gibi, o gibi, o gibi olamadım ama yine büyüdüm, büyüdüm. Bulamadım ama yürüdüm, hepsini onlar istediler. Ben bu gibi, o gibi olamadım ama yine büyüdüm, bulamadım. Na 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 na. Çocuk olmak ne güzeldi, sorumsuz rengi taze, aşık olmak ne güzeldi. Gurursuz bazen, sorunsuz halde ölmek isterim. Yoruldum şahsen, duruldum gerçek denen denizde boğuldum resmen. Tüm insanlar benzer aslında, farkımız at başı. Bir çam altı sessizliğinde çim üstüne koy başı. Kim üstüne alındıysa aktı kibir salyası. Yanımda kalsın sol kolum, benimle aynı kavgası. Dostluk dediğin dönemsel, hep bir yönü kuramsal. Bir ölüp soğusam ben hemen çiçek açardım, hemen çiçek açardım. Sen anca gelip kopardın, yine güzel kokardın bir ölüp de soğusan. Ben, ben bu gibi, bu gibi, o gibi, o gibi olamadım ama yine büyüdüm, büyüdüm. Bulamadım ama yürüdüm, hepsini onlar istediler. Ben, ben bu gibi, bu gibi, o gibi, o gibi olamadım ama yine büyüdüm, büyüdüm. Bulamadım ama yürüdüm, hepsini onlar istediler. Ben bu gibi, o gibi olamadım ama yine büyüdüm, bulamadım. Na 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 Dostluk dediğin dönemsel, hep bir yönü kuramsal. Bir ölüp soğusam ben hemen çiçek açardım. Hemen çiçek açardım, sen anca gelip kopardın. Yine güzel kokardın bir ölüp de soğusam.